Mehmet Murat Çalık hastalığına rağmen gördüğü görmesi gereken tedaviye rağmen iyi bakılması, iyi beslenmesi, stresten uzak durması gerektiğine ilişkin hastane raporuna rağmen halen uğraştırıyorlar. Bugün İstanbul Adli Tıp'a geldi. Maalesef şimdi şu dakikalarda İzmir'e doğru yine nakil aracında yolda. Mehmet Murat Çalı bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını, tahliye edilmesini, sağlığa kavuşmasını temenni ediyoruz. Mehmet Murat Çalı Maçka'nın yiğit evladına yürekten bir alkış yolluyoruz. Memlekette memlekette halinden memnun olan pek az. AK Parti'nin üst yönetim kadroları, onların akrabaları, yandaş müteahhitleri falan. Bir dokun bin a işit millette en büyük şikayet AK Partili kadın seçmende evladının aldığı eğitimden memnuniyet inmiş yüzde %21 21'e Türkiye ortalaması yüzde 18 eğitim ve adalet yüzde 20'nin altında bütün anketlerde ve bu hafta sonu 1 milyon aileyi tedirgin eden lgs sınavının sonuçlarında 719 tane birinci çıktı Geçen yılın tam iki katı. Ailelerin içine kurt düştü. Soruları var. Yanıt bekliyorlar. Buna efendice yanıt vermek, yüreklere su serpmek, tahkikat başlatmak, sonucunu şeffafça paylaşmak yerine Milli Eğitim Bakanı olacak zat Önce geri anlatır gibi anlattım dedi. Sonra LGS'den pis kokular gelmiyor. CHP'li belediyelerden geliyor dedi utanmaz. Sonra şimdi çıktı. Sınav bitmeden soruların WhatsApp gruplarına dağıldığını kabul ediyor. Sınav bitmeden soruların PDF'lerinin havada uçuştuğunu biliyor ama halen daha bir burnu büyüklükle, hadsizlikle hem millete hem Türkiye'nin birinci partisine hakaretler yağdırıyor. Hiç yuğlamayın, yuğlamayın. Aha da bu da Kartal sözü olsun canlı yayında. Bütün Türkiye'nin önünde. Yusuf Tekin. O yüce divan kurulacak. Yüce divanda yargılanacaksın. Yargılanacaksın. Çocukların babasının alın terini çaldınız. Ama çocuklarımızın geleceğini çalıyorsunuz hesabını yüce divanda vereceksiniz. Söz veriyorum yargılatacağız onları. Güldür güldür iktidara geliyoruz. Tükeniyorlar. Yüzde otuzun altına düştüler. Yalnız kaldık. Zayıfladık dememek için ittifakta olmadıkları partilere ittifak ortağı izliyorlar. Onlar da yalanlıyor. Ey Tayyip Erdoğan, bundan sonra bu yolu tek başına gideceksin, arkanda kimseyi bulamayacaksın, işlediğin ve işlettiğin tüm suçların hesabını vereceksin, tüm suçların. Bir tek şey söyleyelim. Kartal'dan, Kartal'dan Türkiye'ye seslenelim. AK Partili olmak, üyesi olmak, delegesi olmak, oy vermek suç değildir. Biliriz ki torun mülakata girecek üye yaparlar. Sosyal yardım alınacak üye yaparlar. Nüfusunu ele geçirirler, bilmeden üye yaparlar meydanlar AK Parti'ye tepki gösterince Tayyip Bey diyormuş ki aman aman iyi oluyor. Millet korkar. Yine açlığa, yoksulluğa rağmen döner bize oy verir. Buradan bütün AK Partililere sesleniyorum. Hırsızlar korksun. Yolsuzlar korksun. Hiçbir suçu olmayan Anadolu insanı Korkmasın. Korkmasın. Seçimden sonra AK Parti'nin suça bulaşmamış, haram yememiş, sadece partiye üye olmuş, oy vermiş tertemiz insanlarına tertemiz beyaz bir sayfa açacağız. Sadece CHP'lilerin değil Hepsinin yüzünü güldüreceğiz. Karnını doyuracağız. Emekli maaşını arttıracağız. Sendikalı yapacağız. Kimse korkmasın. İki önemli husus var. Onları söyleyeceğim. Biri bize yolsuzluk yapıyor diyenlerin kendi kendilerine söyledikleri bir şey var. Mutlaka duyulmalı. Sonra hatırlatmayınca unutuluyor. Bir boykot listesi vardı. Onu konuşalım mı? Ben NTV'nin yerinde olsam canlı yayına geçerim mesela şimdi. Bir beş dakika içinde. Şimdi sonra da bugünkü bir gelişme üzerine birlikte çok tarihi bir şey konuşacağız. Çok böyle bugün olan bir şey ama geçmişi, bugünü ve yarınıyla önce Hatay Hassa. Muhalefete bu kadar baskı yapanlar AK Partili belediyelerin önceki belediye başkanının sonrakine Malatya'da şimdiki Büyükşehir AK Partili öncekine söylüyordu. Hatay Hassa'da ise önceki bugünkü ne diyor? Diyor ki Hatay'ın önceki belediye başkanı Mehmet Karataş mevcut Ak Partili Belediye Başkanı Selahattin Çolak hakkında mal almadan fatura kesiyor, akrabalarına para transferi etti, ilçeyi soydu. Erdoğan'a sesleniyor. Hırsızlar, faturacılar kol kola geziyor. Bir adam yumurta tavuk çalsın, aynı gün içeri atarsınız. Koca belediyeyi soydular niye harekete geçmiyorsunuz diyor. Ey Erdoğan, bak burada gizli tanık yok. Iftiracı yok. Iddiaları ben söylemiyorum. Senin belediye başkanın söylüyor ve halen daha kimse parmağını kıpırdatıp da Hatay'ın hassa belediyesine bir kenardan olsun bakmıyor. Malatya'ya bakmıyor. Dünya kadar yolsuzluk dosyasını önceki dönem için Ekrem Başkan 37 tane verdi. Süleyman Soylu el koydu. Kimse sayfasını bile açmıyor. 97 tane. Bozuk doğumun babası 97 tane yolsuzluk dosyası savcılar açmıyor. Buradan bütün Cumhuriyet savcılarına bir kez daha sesleniyorum. Bu kadar muhteşem bir ünvan olmaz. Atatürk bizlere Cumhuriyet ünvanı vermedi. Ne milletvekilinde var, ne eczacıda, ne doktorda, öğretmende dahi yok. Ama size Cumhuriyeti koruyun diye. Beytülmal'a el uzatanın elini kırın diye yetkiler verilmiş ama Tayyip Erdoğan'ın korktuğu rakibine bir tane delil olmadan gizli tanıkla iftiracıyla saldıranlar ispatlı, şahitli adamın kendi söylediği yolsuzluğun üstüne gitmiyorlar. Ya Cumhuriyeti koruyun ya o bırakın kardeşim. Bu meydanın bu meydanı yayınlayanlar var. Bir de Kartala sırtını dönenler. Kartala yüzünü dönenleri, bu muhteşem geceyi yayında verenleri, haberini yapanları bir yürekten alkışlayalım. Parayı bizden kazanıp Başkalarına hizmet edenler var. Öncelikle hepimizin vergileriyle çalışan ama bu meydanı görmeyen TRT var. TRT'yi TRT'yi boykot ediyoruz ama bir şartla açıp hepimiz izleyeceğiz. Bu Ekrem Başkanın İstanbul Büyükşehir'in duruşmalarını canlı vermedikçe TRT'yi izlemiyoruz. Doğan Haber Ajansı, İhlas Haber Ajansı, Albayraklar, Demirören, Turkoz Medya'nın yani bu meydanı vermeyen yandaşların hiçbirisini izlemiyoruz. Hele hele, hele hele. Var bir TGRT. Her türlü, her türlü manipülasyon orada. Yalan haber orada, iftiracı orada. Sürekli Atatürk'ün partisine kara çalmaya çalışan bu TGRT çıkmış milli yayıncılık yapıyormuş. Kardeşim Buranın sahibi Mücahit Ören değil mi? Amerikan vatandaşı değil mi? İncil'i koydular, elini üstüne bastı, and içti Amerika için. Bu Mücahit Ören mi milli? Hepinize <laughs> emanet. Sakın ha! Merak edip de ne diyor bunlar diye bile bakmayın. Ama bunların, bunların... İhlas Holding'i var. İhlas ev aletleri var. İhlas'ın nesini bulursanız boykot edin. Yere gömün. Yere gömün. Bir de son olarak Sarıyer'e gitmeyeceğiz mi ya bekliyorlar? Sarıyer'e gideceğiz yakında. NTV bekliyor. Beklesin, beklesin. Doğuş grubu. Parayı bizden kazanıyor bunlar. NTV'yi bizim seçmen izliyor. Yüzde yetmiş. Reklamı bize. Ürünler bize. Lokantası. Lokantaları var. Nusret. Günaydın. Mezzaluna. NTV. Star. Kral TV. Sakın şarkı var diye açma. Para aynı yere akıyor. Aynı yere akıyor. Araba satıyor bunlar bize. 413 belediye durdurduk vazgeçtik. Volkswagen, Audi, Skoda, sakın bunların yanına yaklaşma. Seyhatta var, seyhatta. Bakın, Ekrem Başkan'a üzülen, bu yaşananlara üzülen, tepki duyan sonra da araba almak için ya Volkswagen iyidir alalım diyen varsa aklınızı başınıza toplayın. Bunların, bunların ya defterini düreceğiz ya onlar bizim defterimizi dürecek. Bu hesap görülmeden durmak yok. Diyenler var, diyenler. Diyenler kapısından geçmeyin, kapısından. Bu arada ne? Duymadım ki. Sözcüyü biliyoruz. Açılacak inşallah iki gün kaldı. Sözcü TV'ye, Sözcü TV'ye bir dayanışma alkışı istiyorlar. <laughs> Peki Aslanım Halk TV'ye. Televizyon. <laughs> Doğru haber yapan hangi gazeteci emekçisi varsa hepsine birden teşekkür ediyoruz. Şimdi işin en heyecanlı yerine geldik, en heyecanlı yerine. Çok şikayet aldık. Ne diyor? <laughs> ya Yeliz, her gün Yelizle mi ulaşacağız? Allah'ından bulsun namussuz. Nerede? Şimdi işin en önemli kısmına geldik. O kısmı şu. Bu davalarda büyük zulümler var. Mesela ne yapıyorlar biliyor musunuz? Önce çağırıyorlar, ifade alıyorlar, soruyorlar. Sonra diyorlar ki senin çocuk var mı? Var diyor iki tane. Eş durumu bekarım. Çocuklar kimde kalacak? Yazık.